Bugün X'te gördüğüm bir tweette şöyle düşündüm. Şiddeti şiddetle mi önlemeliyiz? Çünkü yapılanın cezası içimizi soğutmuyor ya da cezası olmuyor, yapan yaptığıyla kalıyor. Belki de bu kişiye aldığı fiziki şiddetten daha çok zarar veriyor ruhsal olarak. Sen bir zarar görmüşsün ve karşılık verememek insanı bir hayli yıpratıyor. Tabii ki de şiddeti savunmuyorum fakat beni bu düşünceye itenlerin mi utanması gerekiyor yoksa ben mi? Bu da başka bir konu. Başımıza gelmeyen her olayda çok rahat kararlar verebiliriz. En fazla yapabileceğimiz empati. Peki bunu ne kadar etkili yapabiliriz? Bu da muamma. Hani bir tabir vardır ya arkadaşlar, ateş düştüğü yeri yakar diye. İşte bunu yaşamayan bilmez. En basiti bir yerimiz ağrıdığında bunu anlatırız ama o an yaşadığımızı biz biliriz. Yani karşımızdaki ne kadar bizi anlayabilir ki? Evet, bugün gördüğüm tweetin konusu şuydu. Bir hanımefendi yolda giderken arkasından gelen bir erkek selektör yaparak yol istemiş fakat sağ şerit dolu olduğu için kadın kendisini atamamış. Bunun üzerine tampon tampona diye tabir edilen meseleyi yapmış ki bu da kazaya sebebiyettir. Herhangi bir kontrolsüzlük oluşturabilir yani. Ve sonrasında ana yolda akan trafikte sol şeritte durup önlerini keserek araçtan inmiş. Kadın telefonu çıkartıp kayda almaya başlayınca arabasına biniyor ve belli bir süre bekleyip ondan sonra gidiyor. Hani dedim ya empati yapabiliriz en fazla diye. Bir erkek olarak başka bir erkek eşimize ya da kardeşimize ya da bir tanıdığımıza bu hareketleri yapsa ne yapardık acaba ya? O kişinin ağzını burnunu kırmak isteriz ya da adaletin gerekeni yapmasını isteriz ki bu kişi bir başkasına böyle yapamasın. Trafikte bir kadın sürücü gördüğü zaman bazı erkeklerin erkeklik duygusu gerçekten kabarıyor. Eğer o araç bir Tofaş olsaydı bu hareketleri yapabilir miydi? Muamma ki hayır. Otomatik olarak düşünecekti ki ya bunların ne yapacağı belli olmaz. Ben uzak durayım derdi ya. Yol isterdi, beklerdi ama karşıdaki kadın olunca erkeklik duygusu kabarıyor işte. O yüzden kadınlarımıza kadesi öneriyorum. Bu tarz ya da herhangi bir olayda mutlaka kullanımlı çünkü bizim insanımızın insan olmak gibi bir derdi yok abi. Çok gördüm haktan hukuktan bahsedip de şoför koltuğuna oturunca insanlara küfür edenleri ve çoğunlukla hatalı da kendisi oluyor. Ama malum yol her zaman bizim karşıdaki bekleyecek diye bir saçma düşünce olduğu için değişen bir şey yok yani. Diyelim ki kadın hatalı. Hadi diyelim bu kadın hatalı. Sol şeridi kapattı gitmiyor ki anlattıkları öyle değil. Hadi diyelim ki öyle. Ya abi beklersin en fazla 2 dakika hızını düşürürsün ve bununla mı uğraşayım dersin. Gider o da 2 dakika sonra sen de akarsın gidersin, bas git ya, bu kadar yani. Ne gerek var şiddete, yol kesmeye? Eğer arkadan zincirleme bir kazaya sebebiyet verseydi bunun vicdanıyla, bunun muhasebesiyle yaşayabilecek miydi? Bu da muamma. Olan olaylar karşısında düzgün düşünemeyiz. Anlık olarak böyle bir tansiyon yükseliyor fakat her şeyde böyle sinirlenmek olmaz. Dünya düzelemeyeceği için önlem şart. Kadınlarımıza bu uygulamayı indirtmek lazım. Yani neyin ne zaman olacağı belli olmuyor. Özellikle de büyük şehirlerde böyle magandalar bol. Ah vah yapmaktansa bu uygulamaları indirelim, kullanalım. Anında böyle Dingillere gereken cevabı polisimiz versin. Ve bunun örnekleri artarsa ki şöyle bir psikoloji de oluşur insanlarda. Ya ben şimdi buna bulaşırsam polis hemen gelebilir. Bu korkuyu empoze etmemiz gerekiyor. Hepimize bu. Bu sana da bana da olması gereken bir şey. Bu şart yani ya. Çünkü başka türlü olmuyor. Her gün bir şiddet, her gün bir kavga, her gün bir ölüm, her gün yaralama. Nereye gidiyoruz biz ya? Tamam, Avrupa'da da hani o çok özendiğimiz o aman Avrupa dediğimiz dünyada da bunlar gerçekleşiyor da bizde olmasın abi. Biz bunun önüne geçelim ya. Her şeyi Avrupa'dan almaktansa biz bir öncelik yapalım dünyaya. Ve bu sadece trafikle alakalı değil, gerçekten bütün ülke genelinde bunu kullanması gerekiyor. Kadınıyla erkeğiyle aslında bunu kullanmamız gerekiyor. Fakat kadınların daha çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü ülkemizde hala kadına böyle ikinci sınıf diye bakan insanlar var. Bu algıyla bakan insanlar var maalesef ki kadınlar her zaman baş tacıdır. Bunu anlayamamış insan evlatları var. Neyse, bir şey <laughs> demiyoruz onlara. Sadece bu trafikle de alakalı değil yani. Maalesef her an her yerde birilerinin başına bir şeyler gelebilir. O yüzden KADES'i öneriyorum. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Benim başıma gelmez ya, ben kim bulur, ben ne kim uğraşır diye düşünmeyin. Muhakkak bunu indirin. Ailenize de indirttirin. Çünkü gerçekten ülkemizin, dünyanın gittiği yol harbiden yol değil. Bok gibi bir yere, bir vaziyete gidiyoruz. Görüyoruz yani bugün her yerde sosyal medyada eşinden boşanmak istiyor kadın. Yılmış artık kahpenin evladından, hala kadının peşinde. Ulan o zaman adam olacaktın, o kadını mutlu edecektin. Böyle gidip erkeklik yapmayacaksın, onu takip etmeyeceksin, bıçakla silahla gitmeyeceksin. Adamsan kadına sahip çıkacaktın zamanında. Sonra ben delikanlıyım, gururumu yediremedim, işte benim arkamdan boşandı diye konuşacaklar, dul diyecekler, bunu diyecekler, kadın terk etti diyecekler diye düşünüp kendi beyninde, şimdi küfür etmek istemiyorum çünkü dinleyen insanlar var diye düşünüp o küçük beyninde, gene bak küfür etmedim ben, çok nazik bir insanım çünkü. Öyle düşüneceğine ilk baş diyeceksin ki ben delikanlı adamsam eşimi mutlu edeceğim diyeceksin ve ona göre yaşayacaksın. Senin gözün dışarıda, senin aklın başkalarında, sen gel şiddet uygula, evine bakma, onu yapma, bunu yapma, sevgi gösterme, ilgi gösterme. Ama ben erkeğim lafa gelince vururum namusum, senin ben kafana sıçayım. Anca kadına gücün yeter. Göt herif. Hani anlatıyorlar ya böyle, benim şu kadar cezam var, benim şu kadar yatarım var, ben şu kadar infazım var. İşte bu adamı alacaksın, ömür boyu salmayacaksın. Çünkü bununla övünen bir insan suça meyillidir. Adam bununla bir kere övünüyor ya, daha ne olsun ya. Bu adam suça meyilli. Herhangi bir durumda bu adam yine suç işleyecek ve diyecek ki vurdum, bitti. İşte bizim düşündüklerimizde de emin olun yetkililer de düşünüyor da uygulamada sıkıntı var. Bugünlük de bu kadar saygıdeğer arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.